Alsınlar. İşini sana götürsünler. Hı. Ayıp olacak. Gene laf diyecekler. Bize almadınız. Ne zaman gelir? Bitti duvar.
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin koruna giderim Safiye. Elinin koruna giderim.
Ağlayacağım ya. Yeter.
O şey vibe'ını çok iyi alıyorsun hani.
Olduğumu.
Koçum ben. Çok özledim.
Benim de benim için
Ne yapıyorsun burada, dedikodu yapıyorum.
Öpücük ver bir tane. Ay, buradan da.
Buradan sonra da var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Duy Beni dizisi yedinci bölümü ile bu hafta ekranlarda olacak. Herkes heyecanla yeni bölümü beklerken ben de sizler için birbirinden özel paylaşımlar yayınlamaya devam ediyorum. Öyle bir bölüm.